Ne oldu? Araba aşağı uçtu. Var mı yaralı içeride? Çıkabiliyor mu? AFAD ekibine ihtiyaç var mı?
Salak duruyor. O çok sıkıntı araba bir de ya.
Arabayı ağaçlar tutuyor. Kayma ihtimali var mı aşağı?
Yok, ağaç var abla. Geleyim mi öbür tarafa?
Arkanda da bak kocaman ağaç var.
Abla sen hiç korkma. Hiç rahat ol. Sen rahat ol.
Önce bankete çıkıyor. Banketten vuruyor benim arabama. Dönüyor. Çöp tenekesine vuruyor, aşağı uçuyor.